O kelimeleriyle yandı. Aşkı sadece bir duygu değil, bir kader gibi yaşadı. Kimi zaman sevgiliye, kimi zaman Allah'a seslendi. Gözyaşından mısra, sabrından anlam yaptı. Bugün aşkın ateşiyle yoğrulmuş bir kalbi anlatıyoruz. Fuzûlî, bin dört yüz seksen üç yılında Kerbela yakınlarında Hille kasabasında doğdu. Asıl adı Mehmet bin Süleyman'dı. Yaşadığı coğrafya, Osmanlı ile Safevi devletleri arasında sıkışmış, hem siyaset hem inanç çatışmalarıyla dolu bir yerdi. Ama o, kalbini siyasete değil, kelimelere verdi. Henüz genç yaşta medrese eğitimi aldı. Arapça, Farsça ve Türkçeyi mükemmel derecede öğrendi. O dönemde bilgi güç demekti. Ama Fuzûlî bilginin gücünden çok anlamın derinliğiyle ilgilendi. Bir gün şöyle yazdı: İlimsiz şiir, temelsiz duvar gibidir. Bu sözüyle hem bir şairin hem bir bilgenin kimliğini ortaya koydu. Gençliğinde çevresindeki insanların dünyalık hırslarına tanık oldu. Kimi servet, kimi makam, kimi şöhret peşindeydi. O ise sadece bir şeyin peşindeydi. Aşkın Dokka Fuzûlî için aşk bir arayıştı. Ama o arayış ne bir insanı ne bir güzeli hedef alıyordu. O ilahi aşkın peşindeydi. Kelimeleri dua gibiydi. Her dizesi bir yakarış, bir teslimiyet. Aşk derdiyle hoşem el çek ilacımdan tabip, kılma derman kim helakim zehri dermandadır. Bu dizelerdeki teslimiyet, aşkın bir hastalık değil, ruhun dirilişi olduğunu gösterir. Fuzûlî, aşkı hem dünyevi hem manevi bir köprü olarak gördü. Onun şiirinde sevgili bazen bir kadın, bazen Allah, bazen de hakikatin ta kendisiydi. O yüzden onun dizeleri yüzyıllardır aynı tazelikte yankılanıyor. Aşkı anlatırken ağlamaktan hiç utanmadı. Çünkü gözyaşını aşkın dili sayardı. Bir gazelinde şöyle dedi: Meni candan usandırdı cefadan yâr usanmaz mı? Bu dize bir kalbin isyanıdır. Ama aynı zamanda bir kulun sabrıdır. Fuzûlî sadece bir şair değil, aynı zamanda bir filozof, bir bilgeydi. Yaşadığı çağda şiir, gösterişin bir aracıydı. Ama o şiiri bir teslimiyet olarak gördü. Bir beytinde şöyle der: Aşksız insan, insan değildir. Bu söz, onun bütün hayatının özeti gibidir. Çünkü o, aşkı bir sınav olarak yaşadı. Hayatı boyunca yoksul kaldı. Hiçbir padişahın gölgesine sığınmadı. Saraylara uzak, kalbine yakın yaşadı. Ama şiirleri sultanların kulaklarına kadar ulaştı. Bir gün Kanuni Sultan Süleyman'a bir kaside gönderdi. Sultan ona bir ödül verilmesini emretti. Ancak Fuzûlî bu durumu şöyle anlattı. Selam verdim rüşvet değildir, deyü almadılar. Bu tek cümle, yüzyıllar sonra bile dürüstlüğün, onurun ve sistem eleştirisinin sembolü oldu. Fuzûlî, Yaşadığı dönemde hiçbir zaman zengin olmadı. Ama kelimeleriyle ölümsüz oldu. O parayla değil, inançla yazdı. Kendini anlatmak yerine insanı anlattı. Onun en ünlü eseri Leylâ ile Mecnûn adlı mesnevisidir. Bu eser sadece bir aşk hikayesi değil, bir ruhun Allah'a ulaşma çabasıdır. Mecnun'un Leyla'ya olan aşkı aslında insanın Tanrı'ya olan özlemidir. Fuzûlî o hikayeyi sadece anlatmadı, yaşadı. Mecnun kimdir? Aşk nedir bilmez idim. Gördüm ki ben de Mecnun olmuşam. Bu söz onun içsel dönüşümünü anlatır. Çünkü o yazdığını yaşadı. Fuzûlî'nin dili ağır ama kalbi saf bir dildi. Arapçanın derinliği, Farsçanın zarafeti, Türkçenin sıcaklığı onda birleşti. Ama asıl gücü kelimelerin biçiminde değil, anlamındaydı. Her kelimesi bir dua gibi süzülürdü kağıda. O, şiirle ağlayan, şiirle ibadet eden bir adamdı. bin yüz elli altı yılında, yani bin beş yüz elli altı yılında Kerbela'da hayata veda etti. Kabrinin başında rüzgar hiç dinmez derler. Çünkü onun dizeleri bile hala nefes alıyor. Son nefesinde aşk beni öldürmedi, aşk yaşattı dediği rivayet edilir. Gerçekten de öyleydi. O aşkın şairiydi ama aşkın da kendisi oldu. Bugün beş yüz yıl geçmiş olmasına rağmen Fuzûlî hala okunuyor, hala hissediliyor. Çünkü onun aşkı zamana değil, insana dairdi. Şiirleri musikiye, ilahilere, edebiyat kitaplarına girdi. Her dizesi bir dua gibi hala yankılanıyor. Bir dizesinde şöyle der: Dertli gönül, derdine derman arama, aşka düşen, aşkla yanar, başka çare bulamaz. Ve gerçekten o da başka çare bulamadı. Aşkı buldu, aşkla yandı, aşkla öldü. Fuzûlî bize şunu öğretti. Gerçek aşk acı verir. Ama o acı insanı olgunlaştırır. Yanan aydınlanır. Ve aydınlanan sonsuzluğa kavuşur. Aşkla yaşamak insan olmanın en saf halidir. Ve Fuzûlî bunu en iyi bilen, en güzel anlatan adamdı. Bu videoda Fuzûlî'nin aşk, sabır ve teslimiyetle örülmüş ömrüne dokunduk. Eğer bu anlatım sana da bir şey hissettirdiyse, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda en sevdiğin Fuzûlî dizelerini paylaşmayı unutma. Ben Sessiz Mısraların anlatıcısıyım. Aşkla yan, aşkla yaşa.